Günaydınlar. Videonun başından da anlayacağınız üzere klasik bir tıp öğrencisinin bir günü nasıldır? Ama birinci sınıf bir tıp öğrencisinin bir günü nasıldır daha mantıklı çünkü <laughs> daha çömezlik aşamasında olan bir tıp öğrencisi izliyorsunuz şu an. Kanalıma ilk defa geldiyseniz biraz kendimden bahsedeyim. Adım Umut, 20 yaşındayım. Tıp birinci sınıf öğrencisiyim daha. O kadar. <laughs> Kendime başka vasıf bulamadım. Hani insanlar şey yapıyor ya, işte günlük rutinim, yok sabah rutinim, yok akşam rutinim. Koydukları şeyler gerçekten çok ekstrem, bana abartı geliyor ve hani hiçbirinin gerçek olmadığını adımız kadar biliyoruz. Bilin ki ben hani ne varsa onu koyuyorum. Aranızda kedisi olanlar var ise size harika bir video göstereceğim. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz mükemmel arkadaşımız Fiko. Eğer daha önceden kanaldaysanız bilirsiniz, kendisi benim kedim. Bu sevimli görüntüsünün altında aslında yatan huzurluk mı ararsınız, arsızlık mı ararsınız, hepsi bir arada. Görmüş olduğunuz üzere yaptığınız her harekete karşı çok farklı hareketler yapmakta. Mesela elimi şöyle koyduğum an hiçbir şey yapmadı. Bakın en anlamsız hareketi yapayım mı bak. <laughs> Göz bebeklerine bak şimdi, bak bak. Böyle yani benim bir günüm 10 günüm aktiviteyle geçiyorsa bunları ders çalışmak, yemek yemek, ondan sonrasında spor yapmak, bunları ayırmak dışında 10 saatin 7 saati Fiko ile oynamak vardır yani. <laughs> Şimdi oturdum bilgisayarımın karşısına ve embriyoloji çalışacağım. Zaten sabah embriyolojide şöyle bir göz gezdirdim. Genel itibariyle ne var ne yok baktım slaytımız üzerinden. Şimdi Tabletimden indirdiğim textbook'a aynı konu üzerinden bakacağım. Sonrasında patoloji bakacağım. Aynı zamanda da benim pazar günü tarih sınavım var, Türkçe sınavım var. Bugün artık sonlandırmam lazım. Umarım bitirebileceğim. Not çıkartıyorum çünkü. Essay de bakmam lazım. Yani o kadar çok konu var ki essay ödevimiz var. Pazartesi günü son teslim ve bugün cuma.
My eye on you. I've got my eye on you. I've got my eye on you. I've got my
Burada hocamızın slaytı var ve ben bu slayttan çok anlamıyorum. Çünkü çok fazla özet. Ama bu slaytın özet değil, biraz daha detaylı olduğunu görüyorum. Diyorum ki hem kendi hocanın slaytına uyumlu olacak şekilde hem de buradaki slayttan alacağım ek bilgilerle hepsini bir arada toplayıp buradaki görmüş olduğunuz arkadaşa notlarımı alıyorum. Şimdi size şu ana kadar aldığım notlardan da göstereyim nasıl aldığımı. Ben GoodNotes kullanıyorum arkadaşlar. Notability bana biraz daha karışık geldi. GoodNotes daha kolay geliyor açıkçası. Ve patolojide burada gördüğünüz gibi dünya kadar bir 28 sayfalık not çıkarmışım. Bunların hepsini bu şekilde hallediyorum. Böyle şöyle yapayım. Şöyle lazer point'ini de göstereyim ki anlaşılsın. Mesela akut inflamasyon konusu gördük biz. Akut inflamasyonu gördüğümüz zaman ben onu anlamadım. Yanına ekstra bir slide ekledim ve o slaytlardan ve kendi bizim hocanın eklemiş olduğu notlara dayanaraktan böyle notlarımı çıkardım görmüş olduğunuz üzere. Olabildiği kadar resim ekliyorum arkadaşlar. Çünkü resimsiz ben anlamıyorum. Yani herkes kendi zeka sınıfını bilirse çok daha güzel öğreniyor. Mesela biliyorsunuz hani işitsel var, görsel var, dokunsal var. Benim daha yatkın olduğum kısım görsel olduğu için olabildiği kadar görsellik eklemeye çalışıyorum ki daha iyi anlayabileyim diye. Bu resimleri nasıl çiziyorsun falan veya nasıl not alıyorsun şeklinde diye bir sorunuz varsa bununla alakalı bir video yapmak çok isterim. Olabildiği kadar resim koymaya çalışıyorum. Bu da Tissue Repair'den şuraya kadar geldiğim yerlere kadar aldığım notlar. Olabildiği kadar az ama net bir şekilde not almaya çalışıyorum. Bu Cornell metodu bu arada. Ama Cornell metodundan farkı şu. Özet kısmı yok bunda. Sadece key pointlerinizin yazdığınız bir ayrı bir alan ve genel olarak buradaki notlarınızın yazıldığı bir alan var. Buralarda key pointler. Bunu patolojiden yapıyorum sadece. Diğer derslerde şu an yapma gereği duymadım. Çünkü onlarda hani bir anlama sıkıntım patoloji kadar olmadı. Evet, onlar da zor. Ama bu şekilde diyebilirim. Size umarım yardımcı olmuştur.
Balığı. Yiyecek balığı sana. Saat 4 kalkma bir tuvaletine gideceğim.
Eye on you.
Ben telefonumu kaybettim, gördünüz mü?
Şöyle mi duracağım? Sonra içiyormuş gibi yapayım. Arka plan müzik olacak zaten. Annem çıkmasaydı. Büyük ihtimalle videonun başından beri beklediğiniz şeylerin videonun beklediğinizden beri başında. Neyse, başından beri büyük ihtimalle şu pijamayı ne zaman çıkaracaksın diye sordunuz. Kendi içinizden biliyorum. Yüksek ihtimalle benim gibi siz de evden çok çalışan insanlarsanız pijamanızı asla üstünüzden çıkarmıyorsunuzdur. Ama tabii ki de artık çıkaracağım çünkü yeter artık, akşam geldi saat. Aslında bunu da yapmam lazım. Tekrar yatana kadar pijamayla kalmam lazım ama zararlı. Şimdi biyokimya bakacağım. Spor yapacağım akşama. Ablamla birlikte spor yapıyoruz ve bu alışkanlığı kazanmam çok iyi oldu. Mart'tan beri yapıyorum ben bu. Yok, Nisan. Nisan'dan beri bu sporu yapıyorum ve toplamda 20 kilo verdim. <laughs> Çünkü biraz daha alsaydım çok sağlıksız bir alıştı ve artık nasıl desem size gut hastalığına yakalanacaktım. Son anda kendimi kurtarmaya çalıştım bir şekilde. Kan değerlerim de öyle çıkınca yeter <laughs> dedim yani resmen kendi çapımda.
If you dance all
Ah, home is where the bra isn't. <laughs> Naughty, naughty. Don't watch me.
Şimdi size Türk tarihinde gerçekten de anlam veremediğimiz ama gerçekten yararları da bir fazla olan <laughs> bir gıdadan bahsedeceğim. Bu iyi de arkadaşlar. Bu aslında bir meyve. Böyle öncelikle bunu soyuyorsunuz. Bunu kabuğuyla yiyenler de varmış ama ben kabuğuyla yenmesinin çok mantıklı olacağını düşünmüyorum. Yani günlük <laughs> hayatımda iyi de hep mi tüketiyorum diye soracaksanız hayır. Hatta şöyle söyleyeyim size, sırf şu videoda farklı bir şey olsun diye iyi de koydum. Başka bir şey için değil yani. Tüylü bir yumurcak var burada. Bu tüylü yumurcağı alıyorsunuz ve ağzınıza atıyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ve yediğiniz zaman şu kadarcık şey bütün ağzınızı kaplıyor. Çok kötü oluyor gerçekten. Ve tebrikler, iyi de yediniz. Aferin. Başınız göğe eriyor bu sayede. Yemek tarzında bir şey geçiştirdiğim için tabii ki de ders çalışamam. O yüzden <laughs> Netflix and chill. <laughs>
dance, and if you don't, I'll dance anyway. Give peace a chance.
Let the fear you have fall away. I've got my eye on you.
Size klasik bir yapmacık YouTuber taklidi yaptım. Aslında ortada komik bir şey yoktu.